Me- Merhaba arkadaşlar, eve geldim, çok acıktım. Hiçbir şey yemedim. Kendime domatesli bulgur pilavı yapıyorum. Akşamdan biraz patlıcan artmıştı, onu da doğradım. Biber de doğradım. Patlıcan, patlıcanlı domatesli bulgur pilavı. Bakın arkadaşlar, nasıl ama uyduruk. Yine sıfır atık. Sadece içine e, akşamdan artanları koydum. Sadece içine e, bulgur attım. Nasıl ama? Yiyenlere afiyet olsun inşallah da. Arkadaşlar bir tane... <laughs> Arkadaşlar ya, arkadaşım biri yine yorum yapmış. Ee, yapmacık. Her şeyimin yapmacık. Yemin ederim hiçbir şeyim yapmacık değil. Benim yaşamım, hayatım bu. Böyle bu şekilde yani. Ne namazımda, ne konuşmamda, ne çektiğim şeylerde yapmacıklığım yok. O gün neyse o. Yapmacık diye bir şey yok ya. Ben çok çektim arkadaşlar. Benim yapmacık, şımarıklık yapacak bir şeyim, lüksüm yok zaten. Şurada sizlerle birazcık böyle e, vakit e, geçiriyorum. Sizlerle iletişim kurmaya çalışıyorum. Yapmacık ne demek ya? Çok üzücü. Allah da onun hakkında hayırlısını versin, ne diyeyim. Demek ki öyle görüyor, öyle diyor. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.